Bence bu videoyu kaydırma çünkü gerçekten seninle harika bir paketi paylaşmak için buradayım. N Y X'in Bridgerton koleksiyonuna ait olan ürünlerin dolu olduğu bir paket elimde şu anda ve ben Londra'dayım. Bu ürünlerle birlikte çok güzel makyajlar yapmayı deneyeceğim. Aynı zamanda da sana da çok güzel bir hediye hazırlayacağım. Yorumlardan bir kişiye göndermeyi düşünüyorum bu arada. O yüzden bu videoyu muhakkak sonuna kadar izle derim. Şimdi hemen bakalım paketimizin içinde neler var. Yani Türkiye'de olmayan birçok ürünün de içinde olduğunu söylediler. O yüzden çok heyecanlıyım. Şöyle size göster. Bu bizim tam üç günlük olan davetiyemiz arkadaşlar. Neler yapacağımıza dair. Paketin güzelliğine bakın. <gasps> Arkadaşlar evet, sürpriz hep sona saklanır ama ben aynanın güzelliğine bak. Yani tepsi mi? Aa, yeni gelin tepsi. Bu bir işaret o. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi konuyu karıştırma. Abi çok keyifli olacak. O kadar heyecanlıyım ki yani nasıl bir cümle kurmam gerektiğini bile bilmiyorum yani. Öyle bir noktadayım. Uyuyamazsan diye. Sıcaklarsan diye. <laughs> Yine bak. Bundan bir tane hemen sana gönderiyorum. Lady Silver senin. Böyle bir tanesi var. Koleksiyondur, anısı olsun. Bu da benimle birlikte kalsın. Şöyle iki adet highlighter'ım var. Pembe olanı sana gönderiyorum. Sarı olan benimle kalıyor. Şöyle. Kesinlikle pembe olanı sana gönderiyorum. Bu daha nude tonda olanı kendime alıyorum. İki adet eyeliner'ım var. Kırmızı olanı sana gönderiyorum. Ve mor olanı da kendime alıyorum. Eyeliner senin oluyor. Sabitleme jelini sana gönderiyorum çünkü bende var. Hemen bu smushy'leri sana gönderiyorum çünkü aynı renkler bende var. Sabitleme spreyi sana gidiyor. Ve tabii ki de bunu da denemeni istiyorum. O yüzden bu glue da sana geliyor. Makyaj bazı. Hem bu rengi bende olmadığı için bu benimle kalıyor. Mor bir allık. Çok ilgi çekici geldi bu arada. Dur. Ve fetoiller. Yani fetoillere bakın çabuk. Çok tatlı üç rengi var ama bu iki rengini kullandım ve çok seviyorum. O yüzden bunları sana, bunuysa kendim ayırıyorum. Buttermelt bronzerlar. Şunu zaten eskittim. Elimde o kadar çok gördünüz. Bu rengini denememiştim. O yüzden bunu sana gönderiyorum. Bunu kendim alıyorum. Bu jumbo kalemler. Bunların, yani bunların şu göz pınarlarına uyguladığınız hali bir makyajı şuradan alıp şuraya koyabilir. O kadar etkili. O yüzden beyaz olanı sana geliyor.
Bir adet smushy daha var. Şöyle. Bunu da sana gönderiyorum. Geriye ne kaldı biliyor musun? Bir adet gloss. Pembe gloss. Az önce sana bir tane pembe gloss koymuştum. Onu ben aldım. E o zaman bu Butter Gloss da nude rengi seninle. Mavi bir göz kalemim var. Hemen sana bıraktım. Lila olanını kendime aldım. Ve iki adet dudak kalemim var. Aynı renk. Birini sana, birini kendime alıyorum. Kız. Şimdiden paketi doldurdum diyebilirim bu arada. Ama içine bir şeyler daha ekleyeceğim. Sadece bekle. <laughs>